Doğuma en yakın otuz sekiz haftalıksın değil mi?
Evet.
otuz sekiz haftalıksın. Hangi durumda hastaneye geleceksin?
Atatürk Devlet Hastanesi'nde verilen anne adaylarının eğitimlerinde artık geleneksel hale gelen yarışmaların üçüncüsü Mayıs ayı içinde yapılacak.
Doğumun başlangıç belirtileri var. Ee, nasıl olacak, ne durumda geleceğim diye endişelerin olabilir. Ee, doğumun bazı başlangıç belirtileri var. İşte nişan gelmesi, suyun gelmesi, sancıların başlaması gibi. Bu belirtileri, e, bilmen gerekiyor.
Bu eğitimlerle ilgili olarak Atatürk Devlet Hastanesi yöneticisi Doktor Çetin Duran, K R T Haber'e bilgi verdi.
Ebe okulumuzda eğitim hemşiremiz var. E, bu belli program dahilinde kadın doğum uzmanlarımız, endokrin, diyetisyen, diş hekimi, fizyoterapist, e, psikolog eşliğinde haftanın beş günü normal doğumla ilgili eğitimler verilmekte. Belli bir program var. E, normal doğumun süreçleri, e, endokrin hastalıklar, doğum sancısıyla baş etme, işte doğum çantası hazırlama, lohusalık, anne sütü, emzirme teknikleri, yine yeni doğan bebek bakımı ve daha birçok konuda aslında bu beş günü gebelerimize eğitim veriliyor.
Hamile kadınlar da aldıkları eğitim hakkında duygularını dile getirdi.
E, hamile eğitiminin olması çok güzel bir şey. İlk doğumlarda özellikle annelerin bilinçli olması, bu eğitimin bize verilmesi, bizi bilinçlendirmesi daha güzel.
Sizler nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Aynı şekilde katılıyorum. Ee, bildiğimiz ya da yanlış bildiğimiz çoğu konuda doğruları öğrenmiş olduk.
Hı hı.
Bilmediklerimizi öğrenmiş olduk. Çok büyük katkısı var. Memnunuz biz. İyi ki yapmışlar.
Ee, Valla ben de çok faydalı buluyorum bu eğitimi kesinlikle.
Bir aseto getirsin ya. Allah Allah. Nesini alırım?
Zaten ikinci haftadan beri geliyorum.
Ya istediğin
Son zamana kadar da geleceğim inşallah.
neyse.
Ben de bu eğitimi eşim sayesinde öğrendim. Öncelikle ona teşekkür ediyorum. Sonra Atatürk Devlet Hastanesi'ne teşekkür ediyorum.
Bebeğimiz.
Çok yani düzenli bir eğitim. Ee, gerekli düzeyde bilgileniyoruz doğum hakkında. O yüzden teşekkür ediyorum sadece.
Eğitimi veren uzmanlar verdikleri eğitimi ve önerileri şu şekilde anlattı.
E, katılım olarak, e, daha fazla istiyoruz. Daha fazla bilinçlendirmek, doğumun, doğum hizmetlerini geliştirmek istiyoruz. Hastane olarak da bu yönde hizmetlerimiz. E, ilgileri çok güzel. Biz de elimizden geleni yapıyoruz onlar için. E, onlardan da bir talep olursa açığız her zaman. E, egzersizlerimize uyumlu olarak geliyorlar ve çok faydalarını gördüklerini söylüyorlar. Bu da bizim açımızdan memnun edici bir sonuç. Risk olmadığı sürece normal doğumu öneriyoruz. E, buna yönelik çalışmalarımız zorunlu olmadıkça isteğe bağlı sezaryeni önermiyoruz. Sonuçlarını, uzun vadede risklerini anlatıyoruz. E, normal doğuma yönelik nefes egzersizlerini, e, ağrıyla baş etme yöntemlerini anlatıyoruz, alıştırıyoruz ve, e, doğumda da yardımcı oluyoruz.